Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Progim Genel Müdürü Engin Eroğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, ismim Engin Eroğlu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Eskişehir'de doğdum. doksan beş yılında ODTÜ Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Sonrasında doksan beş ile iki bin on dört yılları arasında da e, profesyonel olarak bir firmada çalıştım. Bu süreçte Ar Ge, üretim, pazarlama, ihracat, yalın üretim gibi bölümlerde çalışma imkanım oldu. iki bin on dörde geldiğimizde e, işimden ayrılarak e, Progim Yalın Dönüşüm ve Yazılım firmamı kurdum. O günden beri de Progim Genel Müdürü olarak devam ediyorum yoluma.
Çok tebrikler, harika bir eğitim ve mesleki kariyere sahipsiniz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki yalın üretim danışmanı olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Ee, benim mesleğimi değiştiren, yeni bir vizyon kazandıran görevim son işimdeki yalın üretim koordinatörlüğü oldu. iki bin on dört yılları arasında bin yüz kişilik bir fabrikada yalın dönüşümün gerçekleştirilmesine katkıda bulundum. Yalın üretimin gerçekleştirilmesiyle sağlanan faydalar beni gerçekten çok etkiledi. Ee, benim önceden yalın üretim müdürüyken yapamadığım birçok şeyin nasıl başarılabileceğini gördüm. İşte çözemediğimiz problemlerin nasıl çözülebildiğini bizzat yaşayarak gördüm. Dolayısıyla iki bin on dört yılına geldiğinde de, e, yeterince tecrübe kazandığıma inanarak işimden ayrılıp, e, firmalara yalın danışman olarak destek olmaya karar verdim. Bu, bu yola çıkmış oldum.
Harika, ne güzel. İklim krizi çağımızın en önemli sorunlarından biri ve kaynaklarımız azalıyor. Onları optimum şekilde kullanmamız lazım, israfı önlememiz lazım. Peki yalın üretim nedir? Ee, bu konuda nerede duruyor?
Peki, yalın üretim tanım olarak, e, işletmeleri israflardan arındıran, e, müşterinin istediği ürünü istediği zamanda, istediği miktarda sıfır hata ile yapılmasını sağlayan, bunu yaparken de dediğiniz gibi minimum, e, kaynak tüketimini hedefleyen bir üretim sistemi. Bunun daha iyi anlaşılmasını sağlamak için size bir resim getirdim, çalışmalarımdan bir örnek. Burada kazan ve kat kaloriferi, e, üreten bir firmanın önce ve önce ve sonra resimleri var. İş ve malzeme akışları. Soldaki resim önceki hali. Bakın burada kırmızı ve mavi çizgiler ne kadar fazla. İnsanların boş yere yürüdüğü, taşımalar yaptığı işler. Sağdaki resimse çok daha küçük bir alanda daha az yürüme ve taşımalarla yapılan bir resim.
Burada insanlar on bir kişi çalışıyor ve e, tam elli dört kilometre yol yürüyorlar bu süreçte. E, buradaysa iyileştirmeler sonunda on kilometreye düşmüş durumda. Yani yüzde seksen iki bir tasarruf sağlıyorsunuz yürüme yollarında.
Çok önemli. Yani bu zaman, enerji, değil mi?
Alanlar,
Birçok açıdan verimliliği yükseltiyor.
evet, tam olarak öyle. E, alan da çok küçülmüş bakarsanız. Burada dört yüz on bir metrekareye yayılan bir üretim. Burada iki yüz dört metrekareye düşmüş durumda. Yaklaşık yüzde elli bir alan tasarrufu da var. Böyle olunca e, verimlilik de belirttiğiniz gibi doğrudan azalıyor, artıyor pardon. yüzde otuz yedi iyileşme sağlanmış oluyor.
Esnaf.
Yarı mamul stokları yüzde kırk iki azalmış oluyor. E, gerçekten Nesrin Hanım, bu şekildeki çalışmaları biz şimdiye kadar herhalde seksenden fazla firmada iki yüzden fazla bu şekilde çalışma gerçekleştirdik.
Peki efendim, yalın üretimde başarılı olmanın sırları nelerdir?
Ee, Ondan önce bir notum var, çok önemli.
Tabii.
Ee, Yalın üretimi bilmeyen insanlar, çalışanlar hep çalıştıkları noktada e, alanlarımız sıkışık, dar, biz buraya sığamıyoruz derler.
Maalesef.
Hatta e, patronların fırsatı varsa da ilave büyük e, fabrikalara geçmek isterler. Halbuki örnekte de görüldüğü gibi yalın üretimin çıktısı bunların tam tersi yöndedir. Yani yalın üretime geçtiğinizde evet, mevcut durumda daha küçük alanda, daha az stokla daha fazla üretim yapıyorsunuz.
Küçülebilir de esasında.
Bu çok etkileyici değil mi?
Kesinlikle, son derece. O kadar önemli ki. Peki başarılı olmanın sırları nelerdir yalın üretimde?
Evet, aslında e, sırlar derken burada e, yollar, çareler demek istiyorum. Yalın üretimde başarılı uygulamalar yapmak için e, yapmak ve bunları sürdürebilmek zordur. Gerçekten çaba ister. Çünkü sürdürmek için de e, kültürel bir değişim gerekiyor. Siz de bilirsiniz, her yerde, işletmelerde, evimizde e, insanların alışkanlıkları vardır. Hep yapmakta olduğu işleri aynı şekilde, <laughs> evet,
Kolay kolay değiştirmek istemezler. Biz zaten biliyoruz derler. Ama bu bir, e, felsefe haline gelmeli. En alttan en yukarıya kadar herkes benimseyecek bunu.
doğru, aynı şekilde yapmak ister. Halbuki yalın üretim uyguladığınızda gerçekleştirdiğiniz iyileştirmeler ve düzenlemelerle iş yapış tarzları değişir. İşte bu durumda bazı insanlar, bazı çalışanlar bu değişime ayak uyduramayabiliyor.
Maalesef.
Bu ayak uyduramayan kesim her seviyede olabiliyor. Bazen bir operatör, bazen ustabaşı, bazen müdür, hatta genel müdür bile olabiliyor.
E, bu durumda bence en önemli faktör başarıda üst yönetimin yalın üretime sürekli destekçi ve ilgili olması bekleniyor.
Onlar örnek olacaklar bir de, değil mi? Çok önemli.
Kesinlikle. Ben yüzlerce üst yöneticiyle görüştüm. Bu konularda eğitim de verdim. Kendilerini takip de ettim. Ee, hemen hepsi başlangıçta e, yalın üretimin çıktılarının olumlu olacağını da düşünerek hep destek verirler, sürekli takip ederler. Ama bazen enteresan durumlar olabiliyor. Doğrudan bir genel müdür veya bir e, üst yönetici e, eski alışkanlıklarını bırakamayıp e, maalesef e, yalın olmayan kararlar veya davranışlarda bulunuyor.
Maalesef.
Bu durumda da kurulması istenen sistem baştan, tepeden bozulmuş oluyor. Buradan çıkacak en önemli sonuç, başarılı olmak için üst yönetimin dediğim, demin dediğim gibi destekçi olması lazım ama değişime karşı da en önce kendisinin de açık olması lazım.
Kesinlikle.
Bunu vurgulamak için böyle uzun uzun anlatmak durumunda kaldım.
Çağa ayak uyduracak. Değil mi? Burada agile metotlar var, Scrum metotlar var, çevik metotlar, uyumlanma, değil mi? Çağımız neyi gerektiriyorsa onu yapacağız.
Doğru. Bir de yalın üretimde gene başarılı olmanın ikinci bir şartı daha var. Katılımın sağlanması. Baştaki tanımda da dediğim gibi e, yalın üretim bir e, üretim sistemi değil, adında öyle anlaşılabiliyor. Bir işletme sistemi. Dolayısıyla işletmedeki herkesi bağlıyor. En üstten en aşağıya kadar bütün bölümleri bağlıyor. Satın almayı da, Ar Ge'yi de, satışı da, üretimi de e, tüm bölümlerin yalın üretim gereklerine katkı vermesi beklenir.
Kesinlikle. Peki efendim, yalın üretimin yaygınlaşması için Türkiye'de model fabrikalar e, kuruluyor. Bunlar işe yarıyor mu? Sizin görüşünüz nedir?
Evet, doğru. Pek çok şehrimizde model fabrikalar açıldı. Açılması planlananlar da var. Ben şahsen Ankara ve Eskişehir model fabrikalarına doğrudan yalın danışman olarak, kıdemli danışman olarak destek veriyorum. Model fabrikalar KOBİ'lerimizin yalın dönüşümü sağlamasında çok faydalı oldu. Bunlar gerçek bir e, üretim ortamında e, deneyimsel öğrenim tekniklerini de kullanarak e, o gelen KOBİ'lerin yalın liderlerine teorik ve pratik eğitim veriyorlar. E, bu eğitimin adına öğren dönüş eğitimi deniyor ve dört ay sürüyor. Bu dört aylık süreçte e, model fabrikaya gelen yalın liderler eş zamanlı olarak kendi fabrikalarında da seçilen bir pilot bölgede uygulama yapıyorlar.
Bu uygulamaların e, başarılı olması çok önemli. Bizim gibi, benim gibi yalın e, danışmanlar da o e, lead şeylerin, e, yalın liderlerin başarılı olması için koçluk yapıyoruz. Dolayısıyla bizim gibi danışmanlar da şimdiye kadar hep başarılı uygulamalar yaptığı için de e, model fabrikalar misyonunu başarılı bir şekilde sürdürmekte.
Ne güzel.
Dedi, evet,
Öğren, dönüş. Ne kadar önemli. Yani öğreneceksiniz, uygulayacaksınız ve dönüşeceksiniz.
doğru. Dediğim gibi e, işletmelerde yalın üretimin uygulanmasında her seviyede dirençler oluşabiliyor. E, burada bu dirençlerin e, kırılması için en iyi yöntem uygulayarak göstermektir. İnsanlar olmuşunu görünce daha kolay ikna olur ve e, kurallara uymaya başlar.
Söylediğimi değil, yaptığımı yapın denir ya. Siz orada bir model olacaksınız.
Bir nevi doğru. Onu yapmaya çalışıyor oluyoruz doğrudan. E, model fabrikalar da bunun için aslında iyi bir çözümdür. Uygulayarak gösterir. Ama burada bir e, sıkıntı var. Süre uzun sürüyor. dört ay gibi bir süreç sürüyor.
Bir süreç bu. Hı.
Biz Progim olarak bunun çok iyi bir çözümünü ürettik. Bu dirençleri kırma işini bir güne indirdik. Biz de yalın fabrika simülasyonu ile yalın üretim eğitim veriyoruz.
Ne güzel.
Bu <laughs> bir gün sonunda yalın üretime karşı dirençli olan, ön yargılı olan insanlar çıktıktan sonra vay be üretilebiliyormuş, yapılabiliyormuş, e, yalın üretim o kadar da zor değilmiş diyebiliyorlar.
Ortaya çıkar zaten.
Hatta bunun e, nasıl bir şey olduğunu, yalın fabrika simülasyonunu göstermek için bir resmini de getirdim.
Harika.
Bu e, yalın simülasyon bir çim biçme makinesi üretiliyor. Üç ayrı senaryoda katılımcılar e, gerçek hayattaki bir e, fabrika düzeniymiş gibi e, çim biçme makinesini üretiyorlar. Bunun gerçek bir fabrikada makine üretiminden bir farkı yok. Katılımcılar çünkü depocu, üretimci, e, kaliteci, satışçı ve e, metotçu olarak görev alıyorlar. E, gün boyunca üç ayrı senaryoda e, üretiliyor ve sürekli yalın teknikleri de kullandıkça geleneksel üretimden yalına geçişi yaşayarak, algılayarak öğreniyorlar. Bakın burada görülebiliyorsa çok düzgün bir depo var, ambar.
Evet.
İş tanım kartları var, e, ürünler var, kanban kutuları ve e, onların kartları var. E, Sanayiye gittiğinizde en iyi yalın ürete, üretim uygulayan bir firmaya gitseniz ancak bu kadar düzenli ve tanımlı bir e, iş ortamıyla karşılaşırsınız. O yüzden çok e, faydalı ve etkileyici bir simülasyon oluyor.
Harika. Bu ekosistemi yaratmak çok önemli. Herkesin benimsemesi lazım.
Doğru. Biz bir de üniversitelerin endüstri mühendisliğine de bu eğitimi bedelsiz veriyoruz.
Ne güzel.
Çünkü gençlerimizin hakikaten yalın üretim öğrenerek gelmesini çok önemsiyoruz.
Kesinlikle. Onlar öğrencilik çağlarından öğrenecekler, benimseyecekler, sonra iş hayatında uygulayacaklar.
Evet.
Ve üniversite iş dünyası işbirliği de çok önemli. O, e, karşılıklı olarak e, match eden kişilerin buluşması. Peki efendim, sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Anlatayım. yirmi dokuz yıldır sanayinin içindeyim. Hemen her sektörde bu şekilde başarılı çalışmalar yapma şansım oldu. Beni farklı kılan en önemli yanlarımdan e, birkaçını şöyle özetleyebilirim. E, Progim'i kurmadan önceki iş hayatımda birçok e, ayrı bölümde çalışmam beni bir işletmenin bütün fonksiyonlarını öğrenme şansımı e, verdi. Böylece işletmelere gittiğimde bütünsel bir yaklaşım getirme şansım oluyor. Sadece üretimde değil, diğer bütün en direkt e, süreçlerde de başarılı bir şekilde yalın dönüşümü sağlayabiliyorum. E, örneğin nedir bunlar? Ürün geliştirme süreçleri, forecast süreçleri, planlama süreçleri, kalite veya proje devreye alma gibi süreçlerde de oldukça yetkin bir şekilde çalışmalarımızı yapıyoruz. İkincisi, sahada olmak çok önemli. Biz e, toplantı odasında çalışmayız. Bizzat problem neredeyse gidip orada çalışırız. Sahada evet tespit ederiz, çözüm buluruz ve çözümü uygularız.
Yerinde görmek en güzeli.
Kısaca saha danışmanıyız diyebilirim. Üçüncü konu, bugün burada konuyu dağıtmak, dağıtmamak için demedim ama dijital dönüşüm de çok önemli.
Estağfurullah.
Ben aynı zamanda dijital dönüşüm danışmanlığı da yapıyorum. Ee, işletmelerin dijital olgunluk seviyesinin belirlenip, onların dijital yol haritasının çıkartılıp ve dijital dönüşüm sürecinde de e, yol almaları için, iyi yol almaları için yanlarındayız. Son olarak yalın üretimde bana başarıyı getiren en önemli özellik de şimdiye kadar saydığım bu meziyetler sayesinde problem nerede olursa olsun doğru çözüm, doğru davranış ile çözüm bulma ve bunu uygulama kabiliyetimdir diyebilirim.
Burası çok önemli. Belki bütün başarının sırları da burada yatıyor diyebilirim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sizin sahada öğrenmeniz, birebir bu işin içinde olmanız size çok büyük yetkinlikler kazandırmış.
Sağ olun.
Efendim, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Var, teşekkür ederim. Son olarak firma üst yönetimlerine ve e, gençlere birkaç mesajım olacak. Firma üst yönetimleri ve patronları için şunu söyleyebilirim. Yalın üretim bir e, opsiyon değildir, zorunluluktur. Dijital dönüşüm de e, sağlam e, yalın süreçlerin üzerine inşa edilmelidir. Eğer böyle olmazsa e, beklenen başarılı e, sonuçlara ulaşmak pek mümkün olmaz. Yanlışı daha hızlı e, yapmaya başlamış olursunuz. E, genç mühendisler için de özellikle yalın üretimiyle doğrudan ilgili olan endüstri mühendisleri için de e, önemli bir notum var. Büyük bir kısım işletmelere yalın üretim bilmeden e, geliyor. Böyle olunca girdikleri iş yerlerinde, iş yerleri de yalın değilse mecburen ortama uymak zorunda kalıyorlar. Kendilerini ve şirketlerini geliştirme imkanını kaybediyorlar. Halbuki yalın üretim bilerek gelmesi durumunda işletmelere daha fazla katkı vermeleri, fırsatları olur. Bu nedenle e, nacizane tavsiyem e, gençlerin üniversitelerde yalın üretim dersini mutlaka almaları ve işletmelere e, staj yaparken de kendilerini bu konuda geliştirmelerini tavsiye ediyorum.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim ben de davetiniz için. Çok keyifli bir sohbet ile düşüncelerimi paylaşma imkanı yarattınız. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Bugünkü konuğumuz Progim Genel Müdürü Engin Eroğlu'ydu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.